Evet. Sefaköy Anadolu Lisesi 10B sınıfı Çilingoz gezisi. Çilingoz İstanbul Çatalca'ya bağlı bir yer. Karadeniz sahili. 29 Nisan 2023. Şu anda saat 14 civarı. Oyun oynuyorlar. Bunlar bizimkiler. Şuradakiler de bizimkiler. Şu yürüyüp gelen Hasan Memik. Şöyle çevreyi bir gösteriyorum. Evet, kaptanımız da sağdaki. O da katılıyor. Evet, şu anda kırmızılı mavili olan Yağmur. Karşıda tam siyahlı Zeynep'ti. Ortada giren de Yağız. Yağız kendince hareketler yaparak. Evet. Bu arada ben çevreyi göstereyim onlar hazırlanırken. İşte Karadeniz. Böyle. Karadeniz burası. Şu anda. Şu da bizim araba görünen. 27 kişilik araba. Onlar da bizimkiler. Şu görünen alandaki yer bizim yemek yediğimiz şeyler, masalar. Şu anda o şişeler de bizim.
Biraz uzak durun dıştakiler. Dışarıdakiler biraz uzaklaşın. Tek tek girmeniz lazım. Abi çok zor.
Hı, söyle.
Ne zaman biter bu?
Oyun bitince sen o kale oyununu teklif et onlara, tamam mı?
Sen bunu yakala. Başkası girmesin söyle. Şişova dökelim. Diğer tarafa, diğer tarafa.
İşte doğası bu.
Bravo Eren. Ben de hızlı yapmıştım. Ezel, Ezel topu ver. Yağmur. Hadi yakar top oynayalım.
Bu bölgenin devamı Longoz ormanlarına doğru gidiyor. Yani İğne Adaya doğru. Yani batıya doğru gitmiş oluyor. Burası da Çilingoz, devamı Longoz, devamı da Bulgaristan.
Ben girmek istiyorum. Ben topu alırım. Hadi yakar top.
Evet. Artık oyuna yavaş yavaş oyuna doymaya başladılar. Ben de son oynayanlardan sonra bu çekimi bitiririm. Ben kendimin de görünmesini sağlamaya çalışacağım. Şöyle. Şöyle.
Bir saniye. Köpek geliyor. Ezel, Ezel nerede?
Köpekler geldi. Burada köpeklerden korkanlar var. 5 dakikalık bir canlı çekim yaptık ve bunlarla bitiriş yapalım.
Hayır, öyle ters öbür türlü arkadaşlar. Şöyle salın. Başlıyor. Arkadaşlar şöyle yapalım mı? Sallamaya başlayalım.
Ben öyle giremem ha. İkimiz de çok kötü.
Böyle başlayamıyoruz.
Alan çok dar. Ya Ali'nin yanına bir kişi lazım. Nereye gidiyor?
Bayağı attın ama.
Evet, Yağmur, Esma, kaptanımız. Şu anda oynamakta olan Öykü.
Kral geldi.
Bütün kızlar toplandı. Toplandı.
Halay çekelim sonra. Gel gel Beyza gel.
Dur dur, hiç öyle yapma. Şu tut, ben de göster, ondan sonra kapatalım. Tut.
Tamam.
Şöyle hiç dokunma da ben de göster. Parmağını şey yapmasın. Evet.
Tamam.
Tamam. Büyütme, küçültme, tamam. Şurasında öğrencilerimizle. Kapatabilirsin şimdi. Bir de arkadan denizi göster Hasan Bey. Çekebiliyorsun da bir fotoğraf. Hayır, beni ve denizi birlikte göster.
Tamam.
Şöyle. Tamam. Karadeniz. Çekebiliyorsan çek bir tane. Üstte fotoğraf yeri var ya. Tamam.
Anca oldu.
Kapattın mı? Kapatmadan niye veriyorsun?